Arkadaşlar merhaba. Bugün farklı bir parkta farklı bir genç arkadaşlarımıza futbol topu hediye edeceğiz. Bugünkü yeniliğimiz gençlerle direk vurma yarışması. Direğe vuran gencimize iki tane futbol topumuz Elit Pro Lig olarak hediye. Şimdi genç kardeşlerimiz topun başına geçecek. Biz de onları izleyeceğiz. Hepinize başarılar.
Aa, ucu ucuna girdi neyse.
Sıyırdın abi. Efe yapma.
Ben atamadım da.
O gene başaracaksınız değil mi?
Aa.
Şşt, gelmeyelim.
Ben de.
Cidden mi? Evet, cidden vuruyor.
Salim vurdu.
Sen
Salim Ali.
Tamam en son ben.
Evet, tebrikler.
Aferin kazandım.
Sen bu tarafa geçebilirsin.
E, yan direği vur.
Musti.
Evet gençler, herhangi bir direğe vurmanız yeterli. Güzel. Şimdi diğer genç kardeşimiz de.
Ah be.
Vurmayan kaldı mı gençler?
Ben.
O abi.
Tamam. Topun başına geçebilirsin. Orada top var, onun başına geçebilirsin.
Ama top çok uçuyor. Top çok.
Sen kazandın.
Vurdum masayı.
Denemek isteyen var mı?
E başlayın. Tekrar mı deneyeceğiz?
Şimdi ilk tur herkes attı mı?
Herkes attı.
Sen kazandın.
Herkes attı, bir tek o gol attı.
Şimdi ilk vuran, yani topu attığında birini zaten genç kardeşimiz kazandı.
Ha. Tabii. Üçümüz arasında.
Evet, şu anda kalanların arasında siz de geçebilirsiniz.
Ya dördümüz arasında.
İlk defa vuran herhangi bir diğerine geçmeden topu alacak. Tamam?
Tamam, dördümüz arasında.
Evet.
Ya beşimiz arasında o da var.
Bir topu sana hediye ettik.
İlk sen vur.
Tebrik ederiz. Şimdi ilk vuran direği yine topunu alacak. İkincisine geçmeyecek sıra. Herhangi birisinden deneyebilir. Buyurun.
Tamam. Lan dönüyor muyuz abi?
Başladı.
Aynen dönüyoruz.
Şimdi sıradaki. Herhangi bir direğe vurman yeterli. Çok güzel. Ve bu top da senin. Tebrik ederim. Şimdi diğer kardeşimiz de gelsin. Şimdi ben Cihan amcanızı buraya geçireceğim. Fotoğrafını çektireceğim.